Herkes istedi, Aslan aldı. Yani Galatasaray'ın bu oyuncuyla ilgili Fenerbahçe'nin rekabeti varmış. Ciddi bir bu konuda sürtüşme, yarışma söz konusuymuş. Galatasaray almış. Abdülkerim Bardakçı'da da benzer bir durum yaşandı. Hatırlayacaksınız. Fenerbahçe, hatta belki önce Fenerbahçe talip oldu veya aynı anda bilemiyorum. Ondan sonracığıma biz aldık. Şimdi Oliveira, Fenerbahçe talip oluyor. Oyuncuyu biz alıyoruz. Şimdi bir oyuncunun Abdülkerim tamam biliyor. Türk. Yani Galatasaray'ın Türkiye'nin en büyük camiası olduğunu Abdülkerim Bardakçı biliyor. O cepte. Yani Galatasaray'ı anlatmaya gerek yok. Türkiye'nin en büyük kulübü olduğunu anlatmaya gerek yok. Abdülkerim Bardakçı zaten Konya'da oynayan bir futbolcu. Galatasaray'ın Türkiye'nin en büyük camiası olduğunu biliyor. Ama Oliveira için de şöyle bir durum söz konusu. Onun için de öğrenmek çok kolay. Yazarsın kardeşim Google'a Galatasaray yazarsın. <laughs> Wikipedia'dan bakarsın. Hazreti Wikipedia'dan bakarsın. Türkiye'nin en çok yıldızı olan kulübü. 4 yıldız. Diğerlerinde 3 tane var, 2 tane var, 1 tane var. Rütben farklı. Oradan zaten anlar. He, bunlar 4 yıldız, Fenerbahçe 3 yıldız. Bir fark var demek ki der. Şampiyonluk sayısına bakar. 22. Rakiplerin ilerisinde. Ondan sonracığıma bakar Galatasaray ne yapmış şimdiye kadar? UEFA Kupası'nı almış. Süper Kupayı almış. Real'i yenmiş. Arsenal'ı yenmiş. Yani Abdülkerim Bardakçı için kolayken onun için de kolay aslında. Dijital dünya, teknoloji çağı, artık Galatasaray'ın diğerlerinden nedenli büyük olduğunu anlamak için tek tuşa basmak yeterli. O yüzden onun için de zor değil yani. Tanımak, öğrenmek zor değil, kolay. Tercihini yaparken, seçimini yaparken işte bu parametreler devreye giriyor. Şu telefonla Galatasaray'ın büyüklüğünü, Türkiye'deki büyüklüğünü, diğerlerinden büyüklüğünü zaten çok kolay öğrenebiliyorsun.